Herkese merhaba. Biliyorsunuz part 1'de saçımı böyle <clears throat> dalgalı olması için böyle yapmıştım. Şimdi o part 1'i izlemeyenler koysun, ilk part 1'i izlesin. Şimdi açacağız. Çok merak ediyorum. Tamamen çoraplardan yapmıştım. Çoraptan yapmıştım. Bu arada o ilk videomu izleyenler 1 veya 2 saattir duruyor, haberiniz olsun. Açıyorum. Bir. Dur biraz daha. Bir dakika, en son bakın buraya. Biraz düzlerim öyle bakın. Burada benim sandalyem çok gıcırdıyor, o yüzden çok özür dilerim. Allah'ım açılmıyor. Çıldıracağım. En güzel bu olmuştu zaten. Ben bir açıp geliyorum. Çok canım acıyor çünkü. Açtım. Şimdi bu benim normal saçım. Saçımı düzleştirmiştik, tamam mı? Böyle güzel bence. Ama çok dağınık ya. Acayip iyi. Acayip dağınık. Yok, sevmedim. Yapmayın. Zaten yani o çorabı içine koyup da böyle sarmak ne işe yarayabilirdi ki? Gene de bir deneyim oldu. Yapmayın ama. <laughs> Zaten izlediniz. Kötü oldu işte. Görüşürüz.